Merhaba arkadaşlar. 10 faktöriyel artı 11 faktöriyel artı 12 faktöriyel bölü 12 faktöriyel eksi 11 faktöriyelin sonucu sorulmuş. Bu tarz sorularda yapmamız gereken en küçük faktöriyele benzeterek ilerlemek. En küçük faktöriyelimiz 10 faktöriyel. Yani diğerlerini 10 faktöriyele benzeteceğiz. 11 faktöriyeli 11 çarpı 10 faktöriyel olarak yazıyorum. 12 faktöriyeli 12 çarpı 11 çarpı 10 faktöriyel olarak yazıyorum. Aynı şekilde aşağıda da 12 çarpı 11 çarpı 10 faktöriyel eksi 11 faktöriyeli 11 çarpı 10 faktöriyel olarak yazıyoruz. Yukarıya 10 faktöriyel parantezini alırsam burada 1 kalır. Burada 11. Burada da 12 çarpı 11'den 132. Bölü aşağıda 12 çarpı 11 132. 10 faktöriyel parantezini aldığımda eksi burada 11. 10 faktöriyeller gitti. Burayı toplarsak 132, 143, 144 bölü 132'den 11 çıkartırsak 121. Cevabımız 144 bölü 121 olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.